Butt. Wiggle, wiggle.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren, bugün sizlerle Kit PvP bölüm iki oynuyoruz. Evet, bölüm iki. İlk defa doz doğru bir şekilde girdim şu videoya. Kit PvP çekerken aklım Survival Games'e gidiyor çünkü ben adama çakmakla vurdum. Adam Killaura veya makro şu an. Evet. Adama adam gelme adamım, Killaura'sın sen. Adam knockback. Bakalım. Değilmiş. Ama hack. Evet. Demiyor. Neyse, o adam nerede? Neredeydi o? O nerede? Kilo orayı kapat. Ne diyor Eren? Ha, R I P P'miş. Dur, kolumu kaşıdım. Ee, arkadaşlar bir tane şey, yeni bir seriye başlayacağım. Başarısız oyunlar serisi. Ee, elimde birkaç tane var. Onları birleştireceğim. Atacağım. Herhalde güzel bir seri olur. Lan kolumu sivrisinek ısırdı ne? Erol Anıl. Clay P V P'deyim. Burada videoları burada çık. Aa! Adam şey. Oha! Oha! Böyle bir şey yok. <laughs> Bu diyor adamlar. Ona vurdurtmasam kendimi şöyle Katniss atarsam herhalde ölecektir. Hadi. Evet. Katniss. <laughs> Apple'ını alalım. Gel sen arkadan. Hop. Salak. Geri zekalı. Geri zekalı. Arkadaşlar ben bunu yirmi dakika çektim. Ondan sonra atmadı YouTube'a. Video silindi. Diğer videolarda da dedim ama videolar çıkmadığı için bilemediniz. Ben bunu yirmi dakika çektim. Bu sefer biraz kısa e, çekeceğim. E, hop, oklarını alalım şunun. Canım nereye gidiyorsun? Neyse, buna ok harcamaya gerek yok. Ya kolumu sivrisinek yemiş. Kaşıyıp duruyorum. Oha lan! Ne?
Susturuldun. Moderatör. Ana Eray şeymiş. Adam moderatörmüş lan, bilmiyordum. Orada yazmadı da. Lan çakmam yokmuş. Gel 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 gel. Aa Halit. Halit videodan siyah. Uş. Ay öldüm. As diyor. Çünkü Skype'dayız. <laughs> Ama ben tek konuşacağım, o yüzden birkaç şey konuşacağım. Şimdi şunu. Oha yaktı, güzel yaktı. Öyle mal gibi bodozlama dalarsan Eren. Eren öyle olur. Yanmıyor. Ay kolum kaşınıyor ya. Kolumu ısıracağım şimdi. A Dur. Oh, ısırdım. Aa canım yandı. Ya kaşınıyor hala ya. Uf. Tırnağım olsa da şöyle batırsam. Ama başka bir yere. Şey, ıı, iyice karıştı, ben sus. Uuu, kendimi yaktım. Ne kadar proyum. Sen... La oğlum. <laughs> Salak. <laughs> Ooo, Katniss yiyeceğim. Lan oluyor. Halit de hastaneye dıt yapıyorlar. bir sekizde giriyor mu bu lanet server'a? bir sekiz ile giriliyor mu? Aç artık aç! Ne diyor? Kilotlu. Kilotlu. Adamlar neredesiniz? Oradalar. Lan.
Hunu. Yanmadınız mı? Halit Dağıstan'da. Uş. Lan Halit. Niye vuruyorsun lan? İnşallah ölürüz diyecektim, ölmüş zaten. Clean up, clean up, clean up, clean up. Clean up, clean up. Haydi clean up. Ya oltanı yerim ha. Tü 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 tü. Şimdi dalga mı atacağım ha? İn in. Yerim makronu yerim ha. Makro. O adam taktik. La. Amca, amca. <laughs> Sese bak. Sese bak benim. <laughs> Halit. <laughs> Oh shit. Get out. Ok, çakmam yok. Çakmam. Aa, oltayla kafasına vurmaya çalıştım adamın. Tamam abi, tamam. Tamam tamam tamam, özür dilerim. Sorry. Sen ne yapıyorsun lan noob? Love. Love. Lan love. Oradalar love'lar. Şimdi buradan adam geliyor. Yanmadı mı o yaratık? Fake please. Hop. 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 Ah. İyi be iyi. Vur kafama da öleyim. Zaten sonra render giriyor bana. Bir dakika. Bakalım birkaç dakika olmuş. Kaç dakika olmuş video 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 video. Fraps da göstermiyor galiba. Neyse birkaç daha adam öldüreyim. Sonra kapatırım ya. Ya da şimdi gel lan buraya gel. Adamım gel. Beni gör. Ana yanma doğru çakmak boşa gitti. Yuh yuh. Makroya bak. Al ya al. Anne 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 anne.
Amca. Sana baba diyebilir miyim? Amca. Adamlar nerede ya? Bot mu lan onlar, ne onlar? Aa, Halit daha ıslandı, gel. Ay dur. Ay. Niye? <laughs> Hadi bir olup şuna dalalım. Çünkü bu makro. Lan gel de dal şuna. La bana vurma mal. Neyse. Şov. Tak diye bir vuruyormuşum. Bom. Ben şey videosunu attım ya. Ha attım. Lan. Halit neredesin? Al gördüm. Aha. Adamım aşağı gelmelisin. Love. Love. Ay. Dikenler götüme girdi. Love. Lan love. Gel artık love. Lan love. G G love. G G easy. Bak bak bak. Bak love'a bak, bir tane daha love geliyor orada. Adam makro değil mi? Gördün mü? Ya gerizekalı, bana niye ok atıyorsun sen yaratık? Neyse e, videoyu kapatacağım ben ya. E, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.